Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir video daha çekeceğiz. Bu videomuzda ne yapacağız söylüyorum. yirmi tane şınav çekeceğiz. O on tane mekik ve beş tane takla atacağız. O zaman hadi videoya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunu çektik. Şimdi devam edelim. Şimdi mekik. on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi takla atmaya başlayalım. Bir bu. İki bu. Üç bu. Dört bu. Ve beş bu. Like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Bu arada şey de istiyorsanız yorumlara yazın şey. Mesela oyun, oyun istiyorsanız yorumlara yazın. Oyun da çekerim. Hadi hedefimiz yüz bin, ondan sonra bir milyon. Neyse abi çok konuşturmayayım. Hadi bay bay.